Ensonhaber.com'un YouTube kanalı En Magazin programından herkese merhaba sevgili izleyicilerimiz. Ben İlker Koç, ensonhaber.com'un magazin müdürü. Bundan böyle hafta içi her gün sizlerle birlikte YouTube kanalımızda magazin dünyasına ilişkin ne var ne yok konuşacağız. O zaman ilk haberimizle başlayalım. İlk haberimiz Mehmet Ali Erbil ile ilgili. Mehmet Ali Erbil son günlerde, hatta son aylarda sosyal medya üzerinden sıkça yayın yapar oldu. Hatta yaptığı yayınlardaki hareketleriyle de fazlasıyla tepki toplamaya başlamıştı. Mehmet Ali Erbil'in mahkemelik olduğu Ece Ronay ise bugün katıldığı bir televizyon programında Erbil'in günlük kazancını açıkladı. Şimdi hazırsanız ben de söyleyeceğim, zira rakam oldukça büyük. Ronay, Erbil'in günlük 70 ila 100 bin lira arasında para kazandığını ifade etti. Hatta o Ece Ronay geçtiğimiz günlerde Erbil'e dilenci de demişti. Valla ne diyelim, herkes neden YouTube'da ya da işte sosyal medya hesaplarında yayın yapmaya meraklı olmuş. Belki de bundan dolayı diyebiliriz. Evet, orada büyük bir trafik var, bir kazanç kapısı var ama tabii bunu yaparken de ne kadar değerlere önem veriliyor, ne kadar insanların insanlık haklarına, yaşam tarzına uygun yayınlar yapılıyor. Bu da işin ayrı bir tartışma konusu diyoruz ve geçiyoruz diğer haberimize. Ve şimdi bir ayrılık haberiyle, daha doğrusu ayrılık haberinden sonra çıkan haberlerle devam ediyoruz. Evliliklerinden ziyade ayrılmaları çok konuşuldu, çokça da konuşulacağı benziyor. Kimden bahsettiğim hemen anladığınızı tahmin ediyorum. Hadise ve Mehmet Dinçerler çift evliyken Riva'da bir villada oturuyorlardı. Ayrıldıktan sonra ise Hadise'nin Yeniköy İstinye hattında yeni bir ev aradığına ilişkin haber çıkmıştı. İşte bu haber yalanlandı. Hadise'nin yeni bir ev aramadığı, daha önce oturdukları mevcut evdeki Riva'daki evde hayatına devam edeceği belirtildi. Mehmet Dinçerler ise ayrılığın stresini Rodos'ta arkadaşlarıyla birlikte yaptığı tatilde atmaya devam ediyor. Bakalım bu çiftle ilgili olarak önümüzdeki günlerde ne gibi iddialar atılacak? Zira hatırlayacaksınız ki ilk ayrılık haberleri çıktığında 3 milyon liralık yüzük mevzusu oldukça gündem olmuştu. Ama gözüken o ki bu çiftin daha resmi boşanmasına kadar biz magazin dünyasında sık sık konuşmaya devam edeceğiz gibi gözüküyor. Evet, şimdi üzücü bir haber var sırada. Aslında ilk paylaşıldığında gerçekten tüm Türkiye'nin, hepimizin canı sıkılmıştı. Çünkü daha 2,5 yaşındaki küçük bir çocuğun kanser olduğu haberi hepimizi üzmüştü. Hangi konudan bahsediyorum? Evet, sizlerin de şu anda benimle birlikte telaffuz ettiğinizi duyar gibiyim. Hande Erçel'in yeğeni. Maalesef ki Aylin Mavi 2,5 yaşında o amansız illet hastalığa yakalanmıştı ve tüm Türkiye'de dualarıyla birlikte Aylin Mavi'nin yanında olmaya çalışıyor.
İşte geçtiğimiz günlerde Aylin Mavi'nin annesi bir video yayınladı ve orada küçük Aylin Mavi'nin doktor olacağım ilerideki ifadeleri herkesi hem biraz umutlandırdı hem de biraz hüzünlendirdi.
Doktor olur mu?
Ben doktor olacağım.
Sen büyüyünce doktor mu olacaksın?
Evet, doktor kıyafet daha sana.
Tamam, alalım sana.
Magazin dünyasında her zaman bir ihanet iddiası vardır sevgili izleyiciler. Şimdi yine bir iddia ile ilgili sizlerle bir haberimizi paylaşmak istiyoruz. Kimden bahsediyoruz? Serenay Sarıkaya ve Burak Deniz arasında bir aşk olduğu ifade edilmişti. Bir iddiada bulunulmuştu. Bununla ilgili olarak da Serenay Sarıkaya iddiaları çürütmüştü. İkisinin ortaklığı ise bir dizide oynamalarından kaynaklıydı. Oynadıkları dizide yakınlaştıkları ileri sürülmüştü Serenay Sarıkaya ve Burak Deniz'in. Bu konuyla ilgili de az önce söylediğimiz gibi Serenay Sarıkaya bu haberi yalanlamıştı. Tabii ki gözler hemen Burak Deniz'in sevgilisi manken ve oyuncu Didem Soydan'a çevrilmişti. Didem Soydan da geçtiğimiz günlerde Nişantaşı'nda objektiflere takıldı ve tabii ki hemen gazeteci arkadaşlarımız bu soruyu sordu Didem Hanım'a ve o da şu cevabı verdi: konuşmak istemiyorum, ne açıkladılarsa doğrudur demekle yetindi. Tabii ki bir kadın için zor bir soru olsa gerek sevgilisinin başka bir güzel kadına yakınlaştığı haberi iddiası. Bu durum tabii Serenay Sarıkaya iddiaları reddettikten sonra şimdilik rafa kalkmış gibi gözükse de bakalım dizi devam ettikçe başka hangi haberleri onlardan duyacağız. Biz de yakın takipte olacağız En Magazin ailesi olarak. Merve Boluğur magazin dünyasının en çok konuşulan isimlerinden bir tanesi biliyorsunuz ki. İlk önce oyuncu olarak biz onu tanıdık. Sonrasında ise şarkıcı olarak kariyerine devam etme kararı verdi ama Merve Boluğur yaptığı paylaşımlarda da sık sık zaten magazinin gündemindeki isimlerden bir tanesiydi. Çok eleştiri alıyordu zaman zaman. Yaşadığı ayrılık sonrasında evliliği bitirdi biliyorsunuz ki Murat Dalkılıç'la. İşte kendini kaybettiği, işte hayata tutunamadığı şeklinde de çokça yorum olmuştu. Ta ki DJ Mert Aydın'la birlikte olana kadar. DJ Mert Aydın'la birlikte 2 Ekim'de dünya evine girecek bu arada Merve Boluğur. Ve geçtiğimiz günlerde de müstakbel eşiyle birlikte hayvanat bahçesine gitti. Ve orada DJ Mert Aydın minik bir maymunu beslerken fotoğraf çekti ve altta da her şey seninle güzel notuyla paylaştı. Merve Boluğur da geriye kalmadı ve eşine hemen yanıt verdi. Tapulu kocam şeklinde. Tabii ki bu da yine sosyal medya kullanıcıları tarafından oldukça hem eleştiriye maruz kaldı hem de tiye alındı. Sizlere desem ki Türk sinemasının unutulmaz filmlerinden ilk aklınıza gelen hangisi, eminim ki hepiniz birden ya da birçoğunuz Selvi Boylum Al Yazmalım filmini söyleyeceksinizdir. Zira geçtiğimiz günlerde yapılan araştırmada da zaten Türk halkının en çok sevdiği Türk filmi olarak hala ilk yerini sürdürmekte.
Ve bu filmin tabii ki başrol oyuncuları unutulmaz. Türkan Şoray, Kadir İnanır ve Ahmet Mekin. İşte Türkan Şoray ile Ahmet Mekin tam 40 yıl sonra bir araya geldiler 4. Kitap Günleri etkinliğinde ve tabii ki orada duygu seli yaşandı. İki ünlü oyuncu hem geçmişe gitti. Oraya gelen insanlarsa bu ikili yeniden birlikte görmenin mutluluğunu yaşadı ve orada güzel kareler ortaya çıktı. Ahmet Mekin bir de rol arkadaşı Türkan Şoray için Türkan çok yetenekli ve çalışkan bir kadın. Onun gücü onu sultanların sultanı yaptı dedi ve böylelikle de hafızalarda güzel bir anıya imza atmış oldular. Ensonhaber.com'un YouTube kanalı En Magazin programından yine güzel bir haberle devam ediyoruz. Bu arada kanalımıza abone olmayı, yandaki alarmı, haberdar olma alarmını açmayı ve haberlerimize yorum yapmayı da unutmuyorsunuz sevgili takipçilerimiz diyoruz ve sıradaki haberimizle devam ediyoruz. Özellikle hanımlara soruyorum. Türkiye'deki en yakışıklı isimlerin başına kim gelir dersem eminim ki birçok isim Kıvanç Tatlıtuğ ismini söyleyecektir. İşte Kıvanç Tatlıtuğ'yla efsane partneri diyorum Beren Saat yıllar sonra Aşk-ı Memnu dizisinden sonra bir film için bir araya geldiler biliyorsunuz ki ve bu da büyük bir olay olmuştu. Herkes merakla bu ikiliyi bekliyor. Çünkü Aşk-ı Memnu'da öyle güzel bir tat bırakmıştı ki onların aşkı ağzımıza, her ne kadar dizinin finali çok hüzünlü bitse de tabii ki yeniden bir arada görmek için birçok film sever, dizi sever bekliyordu. İşte yapımcılar da bunu düşünmüş olacaklar ki ikiliyi uzun yıllar sonra yeniden bir araya getirdiler ve New York'ta çekimler devam ediyor. İşte New York'ta çekimler devam ederken Kıvanç Tatlıtuğ bir post paylaştı ve o postta dans etti. İşte yer yerinden de o zaman oynadı. Kıvanç Tatlıtuğ ve Beren Saat dedik. O zaman sırada da bir Hazal Kaya haberi verelim sizlere sevgili izleyicilerimiz. Hazal Kaya da biliyorsunuz ki geçtiğimiz yıllarda kendisi gibi oyuncu Ali Altay'la birlikte dünya evine girmişti ve Fikret Ali adında bir oğlu olmuştu. Şimdi ikinci bebeğini hamile biliyorsunuz ki Hazal Kaya ve gün sayıyor ikinci bebeklerine kavuşmak için. Bebeğin bu arada cinsiyetinin kız olduğunu da söyleyelim sizlere. İşte Hazal Kaya da ikinci hamilelik dönemlerinde sık sık takipçileriyle fotoğraf paylaşmaya devam ediyor ve akabinde de tabii ki bu fotoğraflar oldukça beğeni ve yorum alıyor. Biz de ne diyelim, daha şimdiden sağlıcakla böyle güzellikler içerisinde Hazal Kaya'nın ikinci yavrusuna kavuşmasını temenni edelim. Tabii ki dünyaya geldiğinde de yine biz bu bebek, biz yine yakın takipçisi olacağız. Sizlerle paylaşacağız diyoruz ve bu güzel çekirdek aileye de mutluluklar diliyoruz. Şimdi sırada bir isim var. O da yine sosyal medyada Çok fazla polemiğe girmekle tanınıyor. Kimden bahsediyoruz? 48 yaşındaki Pınar Altuğ'dan. Neden şimdi durup dururken bayram değil, seyran değil yaşını zikrettim diyecek olursanız haberimiz için önemli bir detay. Çünkü ben de kadınların böyle yaşını çok konuşmayı sevmem. Gerçi yıllar ne kadar geçerse geçsin Pınar Altuğ güzelliğinden bir şey kaybetmiyor ve her defasında iddiasını ortaya da koymaya devam ediyor. Geçtiğimiz akşam Miss Turkey 2022 gecesinde jüri üyesiydi Pınar Altuğ ve orada giydiği kıyafetiyle de zaten sosyal medyada oldukça ses getirmişti. Daha sonrasında Pınar Altuğ bu yoğun temposu içerisinden sıkılmış olacak ki çocuğunu yani kızını Su'yu eşi Yağmur Atacan'a emanet etti ve kız kıza tatile çıktı. İşte orada bir fotoğraf paylaştı. Şimdi neden en başta yaşını söyledim çok daha iyi anlayacaksınız. Çünkü 48 yaşındaki Pınar Altuğ tatilde abuda kalktı ve bunu da sosyal medyasından paylaştı. Tabii beraberinde de o sıkı ve diri haliyle takipçilerinden oldukça olumlu yorumlar aldı. Sevgili izleyicilerimiz, şimdi En Magazin'de hüzünlü bir haberle devam ediyoruz. Ebru Şallı biliyorsunuz ki geçtiğimiz yıllarda küçük oğlunu kanserden kaybetmişti. Pars'la adı oğlunun ama hep Ponçim diye hitap ederdi kendisine ve her fırsatta da biliyorsunuz ki buna dile getirir. Hem yaptığımız röportajlarda gazeteci arkadaşlarımızın hem sosyal medyasında. Tabii ki Ebru Şallı'nın evladının acısı devam ediyordur ama o bir şekilde hayata tutunmaya da çalışıyor bir yerden. İşte kaybettiği oğlunun geçtiğimiz gün doğum günüydü. Ebru Şallı yine unutmadı ve sosyal medyasından bir paylaşım yaptı şu cümlelerle: İyi ki doğdun meleğim, iyi ki, iyi ki, iyi ki senin gibi bir melekle yaşadım ben, çok şanslıyım. Ben hep seninleyim Ponçiyim, hep notunu düştü. Biz de bu vesileyle bir kez daha Ebru Şallı ve tüm ailesine başsağlığı ve sabır dileyelim. Ne diyelim? İnşallah insanlar evlatlarıyla sınanmazlar bu şekilde, böyle acı yaşamazlar diyelim ve yavaş yavaş da programımızın sonuna gelelim sevgili izleyicilerimiz. Ve bu hüzün haberimizle birlikte En Magazin programımızın burada sonuna geliyoruz sevgili izleyicilerimiz, ama bizler hafta içi her gün ensonhaber.com YouTube kanalımızda sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Sizler YouTube kanalımızı takibe almayı, yandaki bildirimi açmayı ve sonrasında da haberlerimize yorum yapmayı unutmayınız lütfen diyoruz. Ve kendinize iyi bakın. Bir dahaki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.